Çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Bayrampaşa, Merter, Bağcılar, Bakırköy, Kocasinan ve Fatih ilçe gruplarından çok sayıda itfaiye ekibi buraya gelerek ilk müdahalelerini yaptılar. İlk gelen anonslarda çevrede çok sayıda yaralı olduğu ve binanın altında da enkazın altında insanlar olabileceği bilgisi gelmişti. İtfaiyeler şu anda binanın ön cephesinin tamamen yıkılmış olduğunu görüyorum. İtfaiye ekipleri ve polis burada düzeni sağlamaya çalışıyorlar ilk etapta ve içeriye girmeye çalışıyorlar. Tabii çevrede çok büyük bir maddi zarar var bu binanın dışında. Çevre binalardaki sanayi sitesi dediğim gibi Uçak sanayi sitesi olarak geçiyor. Bu sanayi sitesinin içerisindeki binalarda da hasarlar var. Camlar sürekli aşağı düşüyor ve insanların can güvenliğinin sağlanabilmesi için polis ekipleri insanları önce bölgeden uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Tabii meraklı bakışlar var. Şu anda binanın içerisinde kaç kişi olduğuna dair ya da insan olup olmadığına dair net bir bilgi